Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Astra K ile karşınızdayız. Evet, Opel Astra K. Bu araç bir altı dizel dynamic versiyonu. Dynamic versiyonu orta paket oluyor. Yani Excellence'ın düşüğü, Dazzling'in de üstünde olan bir paket. yüz otuz altı beygir gücü var bu aracın. üç yüz yirmi Newton metre torku var. Bunlar fabrika verileri. Sıfır yüz değeri dokuz nokta altı saniyelik bir sıfır yüz değeri var. Şehir içi dört buçuk litre, şehir dışı üç buçuk litre, karmada da üç dokuz yakıt tüketimi var. Evet. Toplam ağırlığı ise bin iki yüz seksen beş kilo. Astra J'den herkes ağırlıktan şikayetçiydi biliyorsunuz. Bu aracın ağırlığı gayet düşürülmüş diyebilirim arkadaşlar. Bu aracı kendim de kullanıyorum. Şöyle ilk önce lastik jant ölçülerine gelelim. iki yüz yirmi beş kırk beş on yedi. İdeal benim boyutum. Bence bu boyut güzel. Primacy üç Michelin lastik jant ölçüsü var. Anahtarını göstereyim arkadaşlar. Bakın şöyle anahtar çalışıyor zaten. Şuradan açıyor, şuradan kilitliyor. Basit bir sistem. Şöyle yanına yaklaştığımızda şuna basıyoruz, kapıları açıyor. Araçta mercekli halojen farlar var. Yani xenon yok. Mercek var ama xenon yok. Onu da koymamaları ben sevmiyorum. Koysalar iyi olurdu. Önlerde park sensörü var. Tasarım olarak benim beğendiğim bir tasarım. Güzel bir tasarım. Hoşuma gidiyor benim bu tasarım. Ama bu tabii ki de kişiden kişiye değişebilir. Sizler için aracın etrafında döneyim. Şurada bir Astra logosu. Şurada C D T I motor teknolojisinin ismi. Arkalar şöyle led vari yanıyor. Çok güzel yanıyor arka stoplar yandığında. Gayet hoş duruyor. Bagajımız üç yüz yetmiş litre. Bagajı bana biraz dar geldi. Yani bu segmentte biraz dar geldi bagajı. Biraz daha geniş olabilirdi. Şöyle bir stetme var. Şuralarda herhangi bir kaplama yok. Saklama alanları var ama iyi bir şeyler koyabilirsiniz oralara. Şöyle şu yanlar vasıtasıyla falan. Yani çok geniş bir bagaj değil. Şuradan kapanıyor. Biraz ağır bagajı, onu söyleyeyim sizlere. Arka camlar fabrika çıkışlı renkli oluyor bu versiyonda arkadaşlar. Ön camlarda renk yok. Koltuğa geçeyim. Herhangi bir elektrikli koltuk falan yok araçta. Böyle elinizde yüksekliklerini, ayarını yaptırdınız ve bel ayarını yaptırdığınız bir koltuk var. Airbag var koltukta, şöyle yazıyor zaten orada.
Kapıdan başlayalım sizler için. Böyle sert üzeri yumuşak gerildi. Evet, aracın içerisindeyiz. Şöyle bir ekranı var. Ufak bir ekran. Bu Dynamic'lerde
Bitme aşamasına evet. geldiği söyleniyor. Fenerbahçe kaynakları bunu
Dynamic'lerde büyük ekran yok. Ama Excellence'larda şuraları da kapsayan koca bir ekran var. Ekran boyutu Excellence'ın daha da yüksek. Şurada hemen tuşları yardımıyla da kullanabiliyorsunuz. Arayüzü falan gayet kullanışlı, akıcı bir ekran. Ben ekranın dokunmatik hassasiyetini falan tecrübelerimle, kullanım tecrübelerimle beğendiğimi söyleyebilirim. Şöyle hatta bir çalıştıralım. Çalıştırmak için debriyajımıza basıp bir ibre selamlaması var. Ama çok geç kalıyor ibre selamlaması arkadaşlar. Şöyle analog ekranlar, ortada da bir dijital yol bilgisayarı var. Yol bilgisayarı ekranı kullanışlı, beğendim. Şöyle bakın, şunun yardımıyla şuradan, şu yardımla bakın ekran arasında geçişler yapabiliyorsunuz. Şu anda beş nokta bir yakıyor, otuz dokuz kilometre ortalama hızla. Yani bu karma tüketimle ben beş litre yakıyorum arkadaşlar. Full şehir içi kullanırsam altı litre civarında yakıyor. beş sekiz altı arası bana ideal, gayet de iyi bir değer geliyor. Şöyle de menüler arası geçiş yapabiliyoruz. Gösterdiğimiz gibi. Şöyle direksiyona gelelim. Direksiyon üzerindeki kumandalarda baktığımızda şurada hız sabitleme var. Hız sabitlemenin ve limitlemenin ayarları var. Şurada çarpışma uyarı sistemi var arkadaşlar. Şu çarpışma uyarı sistemi, bakın. Basıyorum, tamam mı? Çarpışma uyarı sistemi. Şuradan ışık yanıyor. Kırmızı bir ışık yanıyor. Ee, yani güzel bir sistem. Uyarı, çarpışma uyarı sistemi var bu araçta. Şöyle kapalı tutayım. Direksiyonun bu kısmına geldiğimde de şurada sesli komut ve radyonun ayarlarını vesaire yapabileceğimiz tuşlara yer verilmiş. Direksiyon yeni bir direksiyon. Benim beğendiğim, eskisinde eskisine göre gayet iyi bir direksiyon. Eski direksiyonunu beğenmiyordum. Çok kabaydı. Orta göbeği böyle zarif direksiyonları ben beğeniyorum. Bu direksiyonu da beğendim. Üç kollu bir direksiyon. Şurası falan, nikelajlar falan oranları güzel. Deri bir direksiyon. Deri hissiyatı, kalitesi de gayet yerinde buluyorum. Şöyle yine bu orta konsoldan devam etmek gerekirse arkadaşlar, dijital çift yönlü bir kliması var bu aracın. Dijital çift yönlü bir klima var ve bu araçta ekstra olarak kış paketi var. Kış paketi ön koltuk ısıtmalar ve direksiyon ısıtmayı kapsıyor. Bu sonradan alınmış, yani sonradan ekletilmiş bir paket, kış paketi. Onun için şuraya tuşlar geliyor. Bunlar olmadığında bu tuşlar boş oluyor. Ama burada önceki nesillerde çok büyük bir tuş karmaşası vardı. Özellikle J kasada. Bunu atlatmaları çok çok güzel olmuş. Şöyle şuraya baktığımızda bir alan var. Ben anahtarı koyuyorum genelde buraya. Anahtarı falan koyabiliyoruz. Bazen telefon da koyabiliyoruz ama burayı çizebilir, çizebiliyor arkadaşlar piyano melek. Ben şuranın açılıp kapanmasını falan tercih ederdim. Hemen aşağısına geldiğimizde Şurada bir start stop tuşu var ve sport tuşu var. Araç hep eco modda gidiyor. Gaz tepkilerini biraz daha iyi hissetmek istiyorsanız, direksiyonu biraz daha sertleşmesini istiyorsanız sport tuşuna basabiliyorsunuz. Şerit takip var, E S P var ve buradan da park sensörlerini aktif pasif edebiliyorsunuz. Şöyle bir vites topuzu var. Belki de benim en çok eleştirdiğim. Yani vites topuzu fazlaca büyük. He, ama böyle eliniz böyle tam üzerinde durmalık bir vites topuzu. Yani eliniz böyle yedi yirmi dört üzerinde durabilir. O konuda çok iyi ama fazla büyük olduğunu sizlere söyleyebilirim vites topuzun. Çok kaba, çok büyük. Buralar yine deri dikişli. Aşağıya doğru geldiğimizde elektronik bir park freni var. Bunu seviyorum. Her zaman söylüyorum. Şurada bir on iki voltluk çıkış var. E, bu araçta, e, küllük ve çakmaklık yok. Opel çoğu aracına koymuyor. Bu aracına da koymamış. Çok güzel. Bence hiç kimse koymasın. Araçta sigara içilmesi taraftarı kesinlikle değilim ben. Şöyle geriye geldiğimizde ikili bir bardaklık var. Üzeri kapalı. Bu benim hoşuma giden bir şey. Üstü kapalı olacak arkadaşım. Böyle güzel bir bütün içinde görünecek. Etrafı da şöyle nikelaj. Çok hoş. Bunu da sevdim. Şöyle içi çok geniş olmayan U S B ve A U X çıkışı olan bir kol dayama var. Cüzdan, işte telefon, hatta ruhsat hepsi aynı anda rahatlıkla sığabilecek. Şöyle ileri geri ayarı da var. Yüksekliklerinin ayarı yok ama ileri geri ayarı da var. Hemen şurada yine bir piyano bilek detaylar var. Altında şöyle gri nikelajlar. Piyano bilek yeterli. Çok abartmamışlar, çok sıkmamışlar, çok da az koymamışlar. Yani gayet iyi seviyede piyano bilek. Şöyle torpidoyu açtığımda bir aydınlatması yok. Bu bir eksi. Aydınlatma olmaması eksi. İçinde bir kaplama yok. O da kötü. Normal. Ne çok geniş ne çok dar. C segmenti ortalamalarını karşılayınca karşılar yani. Kilitli de değil. O da bir eksi tabii. Şöyle malzeme kalitesine geldiğimde yumuşacık bir malzeme var arkadaşlar. Şöyle bakın. Net göstereyim bakın. Yumuşak yani. Şu üst bölümler çok yumuşak. Şuraya itibariyle, piyano bileğin altı itibariyle C segmenti olduğu için normal sert bir plastik kullanmışlar. Ama üst taraflar gayet yumuşak. Kapıları size göstermem gerekirse arkadaşlar, kapıların üstü sert, üzeri yumuşak gerilmiş bir plastik. Yani neticede dokunduğunuzda yumuşak plastiğe dokunuyorsunuz ama torpidonun üstüne oranla sert, yani çok da yumuşak olduğu söylenemez. Şurada bir piyano bilek detaya yer verilmiş. Şurası halı, kolumuzu koyduğumuz alan halı ama sert bir halı. O da daha iyi olabilirdi. İçinde gayet yeterli bir saklama alanı var kapıların. Onu sevdim ama içinde herhangi bir halı kaplama falan yok şu alanın içinde. Golfvari bir halı kaplama falan yok. O da bence bir eksi.
Koltuklarını çok sevdim. Yanal destekleri oturma pozisyonunda, sırt pozisyonunda gayet yeterli seviyede. Beni tatmin etti. Yanal desteklerini çok çok beğendiğimi söyleyebilirim arkadaşlar. Yani koltuklar beklentilerini veriyor. Ne çok bir spor araba hissi veriyor ne de böyle hiç yanal desteği olmayan bir araç hissi veriyor. Koltukların desteklerini beğendim. Şöyle direkler ve tavan bu araçta siyah. Dynamic versiyonunda direk ve tavanlar siyah. Onu da söyleyebilirim. Karartmalı bir dikiz aynamızda şöyle göstereyim var. Aracın arkasında şöyle söyleyeyim sizlere. Ben önde bir doksan beş boyumla oturduğumda arkada en fazla bir yetmiş beş oturabilir. Ama Türk ortalaması yani bir seksen önde oturursa arkada da çok rahat bir seksen oturabilir. Ee, o konuda sıkıntı yaşamaz. üç kişi biraz zor ama iki kişi çok rahat oturabilir. Onu söyleyeyim. Koltukların arkasında saklama alanları var. Şurada bir havalandırma olmasını beklerdim. Bir havalandırma yok. Ayrıyetten bir on iki voltluk çıkış vesaire de beklerdim. Onların hiçbirine yer verilmemiş. O kötü olmuş bence. Koltuklar Isofix destekli. Herhangi bir kol dayama yok. Bagaja erişim yok. O kötü bir eksi olduğunu sizlere söyleyebilirim arkadaşlar. Yani şöyle koltuğu da göstereyim. Arka koltukları da gayet rahat olduğunu söyleyebilirim. Sert plastik, tamamen sert, yani yumuşak gerilme falan yok. Şurası bir halı kaplama. Şurada bir saklama alanı var. Şu alanda iki tane çok rahat sıfır beşlik su var. Yani arkası da böyle klasik Alman tok kapı sesi var. Onu da söyleyebilirim. Araç böyleydi. İncelemesi bu kadar. Her şeyini söyledik. Bir de sizler için motorunu açayım. Motoru şöyle göstereyim. Klasik e, Opel. <laughs> Yani şöyle şuralar çok açıkta kalmış. Onu söyleyebilirim. Onların da üzerini kapatabilirdiniz. Yani şunlar falan bayağı açıkta kalmış. Motorda iyi bir kaplama olduğunu söyleyemem. Hala çubuk sistemiyle ayakta duran bir motor kaputu var. Amortisörlü kaput yok. O da bir eksi. Şöyle bir de göstereyim. Herhangi bir kaplama vesaire yok. Bu da bana göre bir eksi, kaplama olması gerekiyordu kaputun altında. Şöyle kapatayım. Arkadaşlar kaputu kapatırken hiçbir zaman yavaşça bırakıp üzerine bastırmayın. Böyle havadan bırakın. Hiçbir şey olmaz. Ama diğer türlü kaputa zarar verebiliyorsunuz. Ee, göçürtmeler falan olabiliyor. <laughs> Bu da kısa bir spoiler olsun. Şimdi aracın test sürüşüne geçme vakti.
Tekrardan merhabalar. Şimdi aracın sürüşündeyiz arkadaşlar. Opel Astra K. Bu aracı kendim hafta sonu, yani Perşembe, Cuma, Cumartesi günü, pazar günüyle birlikte bayağı kullandım. Aşağı yukarı dört yüz küsür kilometre yol yaptım. Ee, uzun yol, şehir içi, trafik vesaire, bu tarz şeyleri e, yaptım arkadaşlar. İlk kez izleyenler için söylüyorum. Ben şu an evime gidiyorum. <laughs> Evime giderken sizlere bir test sürüşü anlamında yorumlarımı aktaracağım. Ee, yani neden trafikte video çekiliyor falan gibi yorum, yorumlar için bunu söylüyorum arkadaşlar. Bu aracın bir nevi uzun kullanıcı yorumunu da olmuş oluyor yani. Sonuçta biz bu aracı gidip kendi aracımı mı bayiden de alsak bize dört yüz beş yüz kilometrede ya da bayi diyorum markadan alsak dört yüz beş yüz kilometreden fazla e, nadir uzun yola çıkmamız lazımdı ki sürmemiz için. Evet, araç e, az önce incelemede de söylediğim gibi bir altı dizel manuel versiyonu. Şöyle söylemem gerekirse ilk önce motor sesinden başlayalım. Dizel motor araçlar dediğimizde herkes motor sesi motor sesi diyor. E, motor sesi arkadaşlar e, Renault kadar, yani D C kadar çok gürültülü değil. Ama e, şöyle söyleyeyim, kabine aldığı ses bir Volkswagen Golf kadar da çok sessiz değil. Yani e, orta kararda, yani sınıf ortalamasının beklentilerini karşılıyor mu derseniz bence karşılıyor. Yani bu ses kabul edilebilir bir ses. Şöyle start stop'u kapatayım, yine açılıp kapanacak sürekli, uyuz oluyorum. Bu ses kabul edilir seviyede bir ses. Yani e, yalıtımı normal. Çok iyi değil, çok kötü de değil. Ama şöyle söyleyeyim, araba rolantide falan çalışırken şöyle yani bin beş yüz devre kadar sanki böyle motorda o e, dizelin hırıltısı har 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 o çalışma yok yani. Benzinli hissi veriyor sizlere yani. Onu dile getireyim. Bir ikinci olaya gelirsek aracın performansı. Araç hep eco modda. Şurada bir sport tuşu var. Bu sport tuşa bastığınızda araç sport moduna geçiyor ve gaz tepkileri gerçekten iyi oluyor. Hatta gaz tepkileri gerçekten iyi oluyor aracın, onu söyleyebilirim. Sport modda araç daha bir istekli, daha bir tepkileri güzel. Direksiyonda bir tık sertleşme meydana geliyor. Sport modda kullandığınızda böyle. Ha, Eco modu da gayet yeterli. Sıkıntı yok. O modda iyi ama şöyle söyleyeyim, Eco modda biraz daha baygın. Yani fabrika verisi dokuz nokta altı saniye civarı. O verileri hissedemiyorsunuz Eco moddayken. Ve araç her e, stop edip çalıştırdığınızda Eco modda başlar. Siz sporta basmadıkça sporta geçmez. Onu da size söyleyeyim. Yani normal biner, binince aa niye gitmiyor ya bu araba, işte dokuz nokta altı sıfır yüzü var filan, gaz tepkileri çok ölü filan demenize gerek yok. Buradan direkt sporta alın arkadaşlar. Onu da sizlere söyleyeyim. Performansı yeterli. Yani bence sınıfında dizel, bir altı dizel manuel bir araçtan beklentilerinize bağlı ama yani beklentileri fazlasıyla karşılıyor. Yani dokuz nokta altı gerçekten çok üst düzey bir rakam. Bence bu bir altı dizel için, C segmenti bir araba için çok çok iyi. Hele bir de buna e, yazılım falan atıyorlarmış. Yazılımla falan Gayet başarılı olur yani, onu söyleyeyim sizlere. Sportu kapatalım. Biz hep Eko'da sürdük. Eko'da da sürmeye devam edelim. Yani Sport'la yirmi kilometre anca sürmüşümdür. Yazılım da iyi olabilir. E, otomatiklerde sıkıntı yaratabilir mi bilmiyorum ama manuellerde başarılı olur yazılımı. Onu sizlere söyleyeyim. Aracın e, konforuna gelelim. Arkadaşlar aracın darbeyi sönümlemesi. <laughs> Darbe sömürmesini e, yanlış anlamışlardı. Doğrudur. E, yanlış telaffuz edebiliyoruz. Ioniq testinde çok e, şey yaptınız. E, konforu güzel. Yani rahatlığı iyi. Konfor anlamında size şunu söyleyebilirim. E, Golf'le hemen hemen aynı. Belki Golf'ten biraz daha iyi diyebilirim. Golf'le niye sürekli kıyaslıyorsun diyeceksiniz. Çünkü bu sınıfın öncüsüdür Golf. Bu sınıfta C segmenti hatchback araba dediğimizde herkesin aklına gelen arabadır Golf. O yüzden Golf'le çok kıyaslıyorum arkadaşlar. Yani Golf'ten bir tık daha iyi olabilir. Darbeyi iyi emiyor araba. Yani güzel. Darbeyi yumuşatıp size öyle aksediyor. Darbe emişi güzel. Ha, ama neye göre güzel? Jant lastik boyutuna göre. Çünkü kırk beş yanak var ve on yedi jant var. Yani çok e, kalın bir yanak yok. Çok da küçük bir e, jant boyutu olmadığı için bu jant bu boyutla, bu ölçülerle, bu jant lastik boyut ve ölçülerini baz alırsak yeterli seviyede, onu söyleyeyim. He, ama kalkıp da e, işte daha önce on beş jantlı, kalın yanaklı araçlar kullanan insanı tabii ki de sert gelir bu aracın süspansiyonu ama o tarz ölçülerde bu segmentte kalmadı diyebilirim. Hemen konforu yol tutuşuyla bağdaşlaştıralım. Arkadaşlar yol tutuşu gerçekten çok çok iyi. Yol tutuşu bence sınıf lideri olmaya yakın bir araç olmuş. Gerçekten virajda çok iyi duruyor. Ayakları yere çok sağlam basıyor. Çizgisini bozmuyor. Yani ben Golf'ü çok beğenirim bu sınıfta. Yol tutuşu vesaire. Yani şunu derim ben hep. Golf'ü yoldan çıkarmak zordur. Golf yola tutunduğunda, viraja tutunduğunda Golf o yoldan zor çıkar derim ben hep. Bu araçta aynı yorumu yapacağım yani. Bu aracı da yoldan çıkarmak gerçekten zor. Ee, gayet iyi. Ama sadece bir noktada bir eksisi var arkadaşlar. Direksiyonu Volkswagen kadar, Golf kadar hisli bir direksiyon, karakterli bir direksiyon değil. Yani Volkswagen'in o Golf'teki hisli, karakterli, yani size yolun girintilerini, çıkıntılarını, virajı hissettirdiği gibi hissettirmiyor. O yüzden bu direksiyonun bazı dezavantajları yüzünden yani yol tutuşu hani e, Golf kadar iyi hissi vermiyor. Golf'ün orada bir direksiyon oyunu var yani. Adamlar müthiş bir direksiyon yapmışlar. Yolda iyi tutuyor arabayı zaten. Bir de o direksiyon hissiyatıyla birlikte of nasıl yol tutuyor diyorsunuz. Bunu da direksiyon olarak biraz zayıf yani onu söyleyebilirim. Direksiyon hissiyatı açısından zayıf. E, yol tutuşu ve direksiyon hassasiyetini de böylelikle bitirelim arkadaşlar.
Yalıtımında rolantiyi söyledim sizlere arkadaşlar. Bir de yüksek hızlarda arkadaşlar yüz otuza kadar, yüz kırka kadar rahatsız edici bir ses yok araçta. Ama şöyle söyleyeyim, yüz kırk sonrası içeride artık birbirinizi yavaş yavaş duymakta zorlanmaya başlıyorsunuz ve sizi rahatsız edici ses yüz kırk sonrası, bakın yüz kırk sonrası başlıyor. E, bence bu kabul edilebilir bir rakamdır. Yani yüz kırk sonrası sesin başlaması. Şöyle bir viraja girelim. Araba gerçekten iyi. İşte direksiyon bak, örneğin sport modda girsem aşağıya da sportta girelim. Sport modda girince daha da hisli bir direksiyon oluyor. Normalde çok e, biraz yumuşak olduğu için biraz şey olabiliyor. Ama araba hiç şey yapmıyor yani, koparmıyor kendisini yoldan. Onu takdir ettim yani. Arabanın sürüş pozisyonu e, her zamanki gibi yine kaputun ucunu göremiyorsunuz. Bana hep kızıyorsunuz bu noktada. Kaputun ucunu göremiyorsunuz. Yeni nesil arabaların birçoğunda bu böyle artık, görmeyeceğiz gibi kaputun ucunu. Ben kaputun ucunu görmeyi tercih eden, görmeyi seven insanlardandım. Ama artık böyleyse bu tarza ayak uyduracağız. Bir şey yok. Sürüş pozisyonu şöyle söyleyeyim. Yeterince gömülüyorsunuz. Ben gömülmeyi seven, gömülmeyi tercih eden bir insanım. Yani oturduğumda arabada iyice gömülüyorsun. He, şunu söyleyeyim. Focus kadar çok yukarıda değilsin, tamam mı? Ama Golf kadar da böyle tam alt tabakada sürüyormuş hissi vermiyor. Golf'ten bir tık, çok fazla değil, bir tık yukarıda sürüyormuş hissi var. Ama şöyle de söyleyeyim, Focus kadar ya da Megane kadar, Renault Megane'lar kadar yukarıda da sürüyormuş hissi hissetmiyorsun araçta. Onu sizlere söyleyeyim. Yakıt tüketimine geleyim hemen. Ee, incelemede de gördünüz. Şu an gösteren rakam beş nokta bir ve otuz yedi nokta dokuz kilometre. Yani otuz yedi kilometre hızla bu karma tüketimdir. Bu, e, yüksek hızlarda da, yani yüz otuz yüz kırklarda da çıkılmış rakamlar ve, e, şehir içi böyle durkak traf-, trafiğinde kullanılmış rakamlardır. yüz yirmi dört kilometre önce sıfırlamışım ve bana verdiği yakıt beş nokta bir. Bu rakam bence gayet iddialı, gayet yeterli bir rakamdır. Ha, ama İstanbul şehir içinde, şehir içi bol trafikte, hani benim hep size söylüyorum ya, evimle işim yedi buçuk sekiz kilometre, bir saate gidiyorum diye. Bu trafikte ne yakıyor bu araba? Bu trafikte de yakıtı arkadaşlar altı litre. Ve bana bu rakam gerçekten çok iyi geldi. Yani beş dokuz altı altı bir ama altı birin üzerini görmedim ben, onu söyleyeyim sizlere. altı bir altı ikinin üzerini görmedim. Ee, ama bu araçlarda şöyle bir şey varmış. Ben forumlardan birkaç arkadaşım da bana aradı söyledi. Testten önce sağ olsunlar bilgi verdiler. Özellikle Alper'e selam olsun Ankara'da.
Bu araçlarda buradaki verileri depo doldurduğumda hissetmiyormuşsunuz. Ama ben bunu depoyu doldurduğumda da hissetmemezlik yapmadım. Yani buna yakın bir veri yakaladım. Ha, ama yani yanıltıyormuş. Burada az gösterip de depoyu doldurup öde, para ödediğinde reel rakam yani. O zaman fazla bir rakam ödüyormuşsun. Bilmiyorum, ben burayla hemen hemen aynı rakamları yakaladım diyebilirim depoyu doldurduğumda da. Yakıtı bana gayet iyi geldi. Özellikle hafiflediği için araba yakıt olarak gayet iyi rakamlar İstanbul trafiğinde. Yani bu arabayla ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar. yüz yirmi yüz otuzu geçmeden, bakın yüz yirmi yüz otuzu geçmeden full uzun yol kasarsam dört buçuk litre çok rahat yakarım. Yani dört buçuk litreyi sabitlerim. dört buçuğun üzerine çıkmam. Ve bu söylediğim verilere klima full açık. Ben o yani beş nokta bir gözüküyor ya şu an. Gece gündüz klima açık haliyle o yakıtı elde ettim. Yani klima hiç kapalı değil. Şu anda klima yine açık. Yani klima hep açık haliyle yakaladığımız rakam o yani. dört buçuk litrede uzun yol verisi olarak size aktarayım. Bence gayet iddialı bir veri, gayet güzel bir veri. Ha, ama şöyle hadi ben doksan yüz arası gideyim de arabayı sabitleyeyim derseniz o zaman e, yani üç yedi üç sekizlere kadar inebilir. Ve bu rakamlar gerçekten güzel rakamlar. E, Bence başarılı yakıt tüketimi olarak Opel bu aracı güzel tutturmuş. Hani hep önceden de dalga geçiyorlardı sütçü beygiri, sütçü beygiri. Performansı da güzel, yakıtı da güzel olmuş diyebilirim sizlere bu aracın. Arkadaşlar o kameramızın şarjı bitti. Kusura bakmayın, sizlerden özür diliyorum. Ee, tek kamerayla devam edeceğiz bundan sonrasına. Şimdi arkadaşlar e, gelelim bu aracın fiyatına. Bu araç alınmalı mı, fiyatına kadar, osuna kadar, busuna kadar. Arkadaşlar bu araç şu anda seksen bin ile seksen beş bin lira arası. iki bin on altı Dynamic olduğunda benim aracımda kış paketi de eklenmiş. seksenden başlar seksen beşe kadar bir fiyat aralığı var. Manuel vites için konuşuyorum. Bu rakamlar bence kabul edilebilir rakamlar bu piyasada iki bin on altı model bir araç için. Neden kabul edilebilir rakamlar? Emsallerine bakıyorsun, tamam mı? Fiyatları ortada ve bu aracın e, dynamic versiyonu gerçekten dolu bir versiyon. Bence günlük kullanımda bize yardımcı olacak tüm ekipmanlar, donanımlar var. Örneğin ben neyi ararım? Anahtarsız çalıştırma. Yani artık anahtarı çalıştır devri bence olmamalı. Anahtarsız çalıştırma var. Anahtarsız giriş özelliği var. E, hız sabitleme, sınırlama var. E, ekran desen bence boyutu standart, iyi. Fazla büyüğe de gerek yok. Yani burada komple bir tablet ya da bir televizyon koymanın bir amacı yok diye düşünüyorum ben. Ekran dersen var. E, şurada tabela okuma var. Tabela okuyor. İşte hız sınırını falan gösteriyor. E, detaylı bir yol bilgisayarı var. İşte şerit takibi var. Start stop'u var.
Yani var oğlu var. E, far sensörü, yağmur sensörü, bu tarz şeylerin hepsi var. Ve bence bu özellikleri baz aldığımızda dolu bir araba. Yani Volkswagen'de e, Golf'le hep yine kıyaslıyoruz. Volkswagen'de bu dolulukta bir araç almak için Golf'ün Highline'ını alman lazım. Standart Highline'ını alman lazım. Yani standart Highline'ında da iki bin on altı modellere bir bakarsanız isterseniz, yani, e, aşağı yukarı doksanın altında pek olacağını sanmıyorum. Yani bir on bin lira çok rahat bir fiyat avantajı var. Belki ondan daha da fazla tutar. O yüzden kalitesi de iyi. Ha, ama şunu sözlere tekrar söyleyeyim arkadaşlar. Bu araç kalite anlamında Golf kadar iyi değil. Ama çok düşük bir kaliteye de sahip değil. Ama velhasıl kelam Golf kadar kaliteli bir araç, Golf kadar, e, kalite algısı yüksek bir araç değil. Onu söyleyeyim yani, eğri oturalım düz konuşalım. Golf kadar kalite hissiyatı yüksek bir araç olduğunu söyleyemem. Volkswagen o konuda başarılı. Yani Golf'e zaten ciddi bir önem veriyorlar. Bu araç Golf kadar başarılı bir araç değil kalite anlamında. Ama Golf'ten inip de buna bindiğinizde sizin beklentilerinizi karşılayacak cinste bir araç mı? Bence fazlasıyla karşılar arkadaşım. Yani, e, şu kapı içlerindeki halının olmaması sizi etkilemez diye düşünüyorum. Malzeme kalitesinin Golf kadar iyi olmaması sizi etkilemez diye düşünüyorum. Yani günlük kullanımda Golf'ten inip buna bindiğinizde o ben işte Golf'ten indim, neye bindim, bu neydi, benim Golf'üm cammış, öyledir böyledir dedirtmez bu araç yani. O beklentileri size fazlasıyla karşılar, onu söyleyebilirim. Şu vites topuzu işte çok <laughs> büyük, biraz sıkıntı yani, ama eliniz sürekli viteste ise bir problem teşkil etmiyor ama yine de alışana kadar bir sıkıntı diyebilirim vites topuzu arkadaşlar. Böyle de bir araba arkadaşlar, yani, e, söyleyeceklerim hemen hemen bu kadar. Fiyatını konuştuk. Olması gerekenleri söyledik, aktardık. E, verebileceğim bilgileri söyledim. Yani ben memnun kaldım, kullanıyorum. Yani satana kadar da kullanacağım. E, bana göre başarılı bir araba yapmışlar. E, bu piyasada, tekrar söylüyorum, genel manada hiçbiri fiyatını hak etmiyor. Ama bu piyasada, bu piyasada fiyatını hak eden bir araç olduğunu size rahatlıkla söyleyebilirim arkadaşlar bunun. Şöyle bir sert girelim. Güzel. Güzel. İyi girdik ve güzel girdik. Beğendim. Ya virajı ben daha önce de çok test ettim. Bu virajı da ilk kez test etmiştim.
Gayet iyi. Gayet iyi. Şurada örneğin hiç E S P açmadı. Sapıtmıyor yani araba. Dediğim gibi bu piyasada normal bir fiyatı var. Makul bir fiyatı var. Tercih edilebilecek bir fiyatı var. Alınabilecek bir fiyatı var. Bu piyasayı göz önüne aldığımızda. Sürüş hissiyatı falan bence güzel. Ben, e, C segmenti hatchback arabaların sürüşlerini çok beğeniyorum. Yani bana hitap ediyorlar. E, ne çok büyük ne çok küçük. Özellikle İstanbul trafiğinde manevrası, parkı falan güzel arabalar. Tercih edilebilecek bir araba. E, gerisi sizin kararınıza kalmış. Siz ne dersiniz, neler dersiniz onları bilmiyorum arkadaşlar. Benim yorumlarım bu kadardı. Araçla ilgili yorumlarım bu kadar. Alırsınız, almazsınız, başkasını tercih edersiniz. O tamamen sizin kendi özgür ve hür düşüncenizdir. Ona bir şey diyemem. Ee, yeni arabaların hepsi güzel. Yani şöyle dönüp bakıyorum da bundan, e, on beş yıl önceki araçlara bir bakın. Bir de şimdiki arabalara bakın. Gerçekten karar vermek, seçim yapmak çok zor. Hepsinin birbirine göre artısı, eksisi, dezavantajı, e, avantajı, bir sürü şeyleri var. Yani insanlar gerçekten çok ikilemde kalıyor artık. Hayırlısı diyelim. Ee, bu videoluk bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Abone değilseniz hala abone olup bize destek vermeyi unutmayın. Bizi ayrıca Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Instagram'dan takip edenler bu testi daha önceden çektiğimin habercisilerdir. Onlar daha önceden çekileceğini biliyorlar. Onlar her şeyden bir adım sizden önde takip ediyorlar. Her şeyi biliyorlar. Bu arabayı aldığım günü, aldığım an neler yap, örneğin önlere cam film yaptırdım. Hepsini Instagram'dan paylaşıyorum. Instagram'dan da takip ederseniz memnun olurum. Hoşça kalın.